Gençler merhaba. Orijinal yayınları Geometri Soru Bankası'nda test üçe geldik. Toplamda bugün kaç soru çözeceğiz? Toplamda on iki soru çözeceğiz. Hazırsam birinci soru karşımıza gelsin ve başlayalım. Birinci sorumuzla başlıyoruz. A B C D ne demiş? Düzgün bir altıgen demiş. Düzgün bir altıgen olduğundan bahsetmiş. Sonra gelmiş H C doğrusunu çizmiş ve bunun buraya dik olduğunu söylemiş. Aslında ben buradan neyi anlayacağım? Demek ki bu buraya simetrikmiş. Neden hocam? Öncelikle bunlar birbirlerine eşitlerse ben buraya bir otuz derece mi dedikten sonra buraya bir otuz derece derim. Bak burası da doksan derece geldi. Gördün mü? Birbirlerini yüz seksene tamamlıyorlar. Demek ki bu doğru bu doğruya ne paralelmiş değil mi? U kuralı yaptık. Aslında bir nevi ispat yapmış olduk. O zaman bu bunun simetri ekseni ise biz bunu devam ettirelim. Gel beraber devam ettirelim. Geldim attım. doksan dedim. Buraya A kadar dediğim zaman otuz A'yı gördüğünde doksan neyi görüyordu? iki A'yı. Şimdi altıgenin güzel bir özelliği vardı. Tekrar hatırlatalım bunu. bir, iki, üç, dört, beş ve altıgen çizdim. Altıgen de eğer ben buraya A birim kadar dersem en uzun köşegeni çizdiğimde ne oluyordu burası? iki A kadar oluyordu. Değil mi? Burada bir problem yok. Hocam nereden geliyor dediğini duydum. Bak duydum onu. Tamam, beraber çözelim. Gel. Şuradan indirelim bir tane dikimizi. Şöyle yaklaşayım da hatta. Şuradan bir tane daha dik indiriyorum. Ne yaptı? Burası A ise burası A. Aynı şekilde buralar doksan. Burası da doksan. Buraya ne kadar kaldı? otuz kadar. Eğer burası A kadarsa burası A bölü iki kadar. Aynı şekilde burası otuz ise tekrardan A bölü iki geldi. Farkındaysan burası A iken burası ne kadar oldu? Hocam iki A oldu. Tamam. İspatladık. İçimde rahat etti. E şimdi ben bir kenarı altıgenin bir kenarını iki A bulduysam iki A'nın iki katı yani dört A nereye eşit olması gerekiyormuş? Hocam A artı dokuza eşit olacakmış. O zaman üç A'nın cevabı dokuz geldi. A'nın cevabı buradan tertemiz bir üç geldi. E çevre A B C D'yi istiyor. iki A'nın cevabı ne kadar? Hocam altı. altı kere altıdan otuz altı. Birinci soruyu kapattım. Geçiyorum ikinci soruma. İkinci sorumuzda devam ediyoruz. Bir tane daha düzgün altıgenimiz var. Burası dört birim kadarken burası ne kadar olacak? dört birim kadar. Aynı şekilde burası da dört olacak. Altıgenin en güzel özelliklerinden biri. Ben B ile D'yi birleştirirsem ne oldu? Kısa bir köşegen attım. O zaman burası doksan derece. Neden? Bunlar otuz otuz kalıyordu. Bak bunu kullanırız. Şimdi ne çıktı burada? otuz otuz yüz yirmi üçgeni. Hocam burası dört. Burası da dört iken burası ne kadar oldu? dört kök üç oldu. Şimdi aldım elime fosforumu. Takip et beni. Burası dört kök üç. Burası bir. dört kök üçün karesi ne kadar yaptı? kırk sekiz. birin karesi ne kadar yaptı? Hocam kırk dokuz yaptı. E kırk dokuz kimin karesine eşit? X karenin cevabına eşit. O zaman x buradan yedi geldi. İkinci soruyu bu şekilde kapattık. Geçiyorum üçüncü soruma. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıdın A D ve B C kenarlarının orta noktaları. Bak orta noktayı dedi, hemen işledim. İle A B ve D C kenarları üzerinde bunun da orta noktası demişti. Herhangi iki nokta alındığından bahsediyor. Şekildeki gibi birleştirildiğinde kırmızı çizgiler boyunca kesilecekmiş ve bir düzgün altıgen elde edilecekmiş. Düzgün altıgen kim gençler? Şuradaki oluşan şekil bir düzgün altıgenmiş. Tamam. Benden soruda neyi istiyor? İlk durumda kağıdın kısa kenarının uzun kenarına oranını soruyor. Yani Bunun buna oranını soruyor. E gel bulalım bunu hemen. Hocam nasıl bulacağız? Altıgenin ben bir kenarına iki A diyorum. Neden dediğimi birazdan anlayacaksın. Burası yüz yirmi derece kadarken burası kaç derece geldi? altmış derece. O zaman burası ne kadar? otuz derece. Hocam doksan iki A'yı gördün. otuz neyi görür? A'yı. Şimdi şu gördüğüm kısım altıgenin bir kenarı değil mi? Hocam o zaman orası da iki A. Bravo sana. Aynı mantıktan bak burası A gelecek ve burası tekrardan A kök üç. Aynı şekilde A kök üçümü dedim. Burada bir problem yoktur diye düşünüyorum. Çünkü bak bunlar da iki A, burası da iki A, burası da iki A. Aynı şekilde burası da iki A gelecek. Benden ne istiyordu? Kağıdın kısa kenarını, yani iki A kök üçü kime oranını istiyor? Uzun kenara. Uzun kenar ne kadar? dört A kadar. E gel bir sadeleştirme yapalım. Buradan cevap ne gelecek? Kök üç bölü iki gelecek. O da Denizli şıkkında bizleri bekliyor. Geçiyorum dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Yukarıda verilenlere göre düzgün altıgenin çevresi ne kadar denilmiş. Bana burada bir tane dört kök üç verilmiş. Mutlaka onu kullanacağım gibi. Şu çizgiyi kullanmak adına ve bu çizgiyi kullanmak adına bizim bir hareket yapmamız lazım değil mi? dört kök üçü aktif hale getirmem lazım. Oradaki E K'yı vermiş bana. Ne kadar vermiş? on üç vermiş. Şimdi bu ne alaka değil mi? Bunun bir alakasını bulmam lazım. Şimdi çokgen sorularını çözerken genelde köşegenler aklımıza gelmeli. Bak köşegenlerden saçma sapan yerler veriyorsa bir bağlantı kurabiliriz gibi. Hocam nasıl bir bağlantı? Bak senle şurayı çeksem. Burayı çeksem. Bu altıgenin en uzun kenarı değil mi? En uzun köşegeni desem daha doğru olur. Şimdi gençler ben buraya A kadar dediğim zaman burası ne kadar oluyordu? iki A. Yetmez gibi. Bir de burası simetrikti. altmış derece altmış derece ayırıyordu değil mi? Bir problem yok. Daha önce gösterdik sanki bunu. Soru bitti mi? Bitti. Hocam nasıl bitti ya? Şurası doksan derece gelmedi mi? Şimdi buradaki Pisagor'u yaptığım zaman şöyle göstereyim. Buradaki Pisagor'u yaptığım zaman ben E B'yi bulabilir miyim? Bulurum. E bulduğum zaman da zaten çevreyi bulmuş olacağım. dört kök üçün karesi ne yaptı? on altı çarpı üçten kırk sekiz. yüz altmış dokuzdan kırk sekizi çıkartalım. bir, yüz yirmi bir. O zaman iki A denilen yer ne kadarmış? on bir kadarmış. Hocam nasıl yani? on birin karesi yüz yirmi bir değil mi? Şimdi düzgün altıgenin çevresi ne kadardı? altı A kadardı. iki A'nın cevabı on bir ise altı A'nın cevabı ne olacak? üç katından otuz üç. Ceyhan'ı işaretledik. beşinci soruya geçtik. beşinci sorumuzla devam ediyoruz. A B C D E F düzgün altıgen, A B K L bir kare olduğunu söylemiş. Bak karenin köşesinden, köşegeninden geçiyor. Burası da nereden geçiyor hocam? Altıgenin köşegeninden geçiyor. He, demek ki bir şeyler yapabiliriz. Öncelikle şimdi bak şuraya otuz derece dersem burası doksan derece. Yani şuradaki açım yüz yirmi oldu. Şimdi bak ben burayı biliyor olsaydım E burayı da bulurdum. Sonra cevaba götürürdüm. Fakat burayı bilmemek buradaki altıyı kullanmama yarar sağlamıyor. Yani ben N L'yi bilseydim mesela buradaki altıyı yine kullanırdım. Ama N L'yi de bilmiyorum. Demek ki uzunluktan kurgulanmış bir soru değil bu. Açıdan kurgulanmış bir soru. Demek istediğimi anladın mı? Şimdi bak ben buraya A desem burası A, burası A kök üç. E burası A. Şimdi bir tane Pisagor bağıntısı yapıp ya da aranındaki açı yüz yirmi kosinüs teoremi yapıp buradaki kenarı bulma şansına sahip Olsaydım, şurayı bilseydim en azından x'i bir şekilde çekerdik. Şimdi ben buradaki uzunluklardan şöyle bir kos teoremi yapardım. E bu uzunluğu bildiğim için de A'yı bulurdum. A'yı bulmak da bana x'i buldururdu. Fakat sadece altı bilgisi var. Dolayısıyla bizim odaklanmamız gereken bilgi neymiş burada hocam? Açıymış. Şimdi açıyı nasıl kullanacağız onu kontrol edelim. Hocam şurası otuz ise burası da otuz derece. Bak karenin köşegeninden geçtiği için kırk beş derece dedim. Şimdi yüz yirmim var, kırk beşim var, yüz altmış beş. Buranın on beş derece olduğunu gördüm. Büyük üçgene baktım ve orası on beş derece. Burada ne var? otuz derece var. Üçgende iki iç açının toplamı bir dış açı mantığından. E burası otuz ise burası on beş, dolayısıyla buranın da on beş derece gelmesi gerekir. Mükemmel bir ikizkenar çıktı. on beş altıyı gördüyse on beş altıyı görür. E bura altı ise burası altı, burası altı, altı altı ise ne olacak? X altı kök iki olacak. Bence çok güzel bir soruydu. Geçelim altıncı sorumuza. altıncı sorumuza devam ediyoruz. Bakalım ne verilmiş bize? Bir tane düzgün altıgenimiz var. C N denilen yer üç tane N D diyor. C N neresi? Burası. Ben buraya üç K dersem N D K kadarmış. Tamam, o zaman burası da dört K. Burası da dört K gelecek. Tamam. Bunun diyor çevresi ne kadardır diyor. Oo, sorunun güzelliğine bak. Hocam nasıl bir güzellik? Bak üç K'ya K'yı vermiş ya. Şunları yazma bile. Bunlar önemsiz. Hocam üç K'ya K vermiş, ne yapacağım? Bak şimdi adam F noktasında bitirmiş değil mi işi? Gel sen de F ile C'yi birleştirelim. Tüm çiftgenlerde o köşegenleri çizdiğim zaman alttaki kenara ne oluyordu? Paralel oluyorduk değil mi? Paralellik önemli. Hocam şurada çıkan şeklin güzelliğine bir bak. K'nın cevabı dördü görmüş. üç K'nın cevabı neyi görecek? Hocam on ikiyi görecek. O zaman en uzun köşegenim benim on iki geldi. Kenarlarından birisi ne gelecek? altı gelecek değil mi? Yarısı geliyordu. Altıgenin çevresi demiş otuz altı. İşaretle geçelim yedinci soruya. yedinci sorumuzda devam ediyoruz. A B C D düzgün altıgen demiş. Orta noktalardan birleştirilme var. N L K orta noktalar diyor. Çevre K L N on iki olduğuna göre çevre A B C D F ne kadardır diyor. Ben size bunu iki farklı yöntemden çözeyim aslında değil mi? Bir yöntemle çözmeyelim sadece. Öncelikle içerideki bir eşkenar üçgendir. Gel sen de bunun ispatını yapayım. Neden eşkenar üçgen olduğunu. Şimdi bak ben bunu çekersem F C'yi altıgen gereği biliyorum ki bu kenar bu kenara paraleldi değil mi? E bak orta noktalar da var. Dolayısıyla bu kenarda bunlara paralel, hatta burasında orta taban değil mi? Tamam. Aynı işlemi buraya uygularsam, aynı işlemi buraya uygularsam bu da buraya paralel olur mu? Hocam olur. Aynı işlemi yaptığımda bu da buraya ne olur? Paralel olur değil mi? Burada yani bir problemimiz yok. E tamam. E bu kadar paralellik havada uçuşuyorsa gel sen de şuradan bir dış açı atalım. Şurası altmış derece ise madem paralel var altmış derece olur. Aynı şekilde burası altmış iken burası altmış olur. Şu gördüğüm yere ne kadar kaldı? altmış derece kaldı. Aynı mantıkları buraya uyguladığımda bunları altmış altmış bulacağım. Değil mi? Yine dış açı uzatacağım. Bak göstereyim. altmış diyeceğim. Aynı şekilde altmış diyeceğim. O zaman yöndeşten altmış, yöndeşten altmış, tekrar altmışı göreceğim. Her neyse. Benim olayım o değil zaten. Hocam olayın ne senin? <laughs> Bunun eşkenar üçgen olduğunu göstermek. Çevre K L N on iki ise ben buraya dört derim, buraya dört derim ve buraya da dört derim. Hocam Şimdi ne yapacağız? Bak daha yeni çözdüğümüz soru tipleri vardı ya, hatırlıyor musun? Gelsem ben buradan uzun bir köşegeni çizsem. Tam olarak buradan çizelim. Hatta boş ver oradan çizmeyi. İlk başta soruda gösterdiğim yerden çizelim. Ben buradan çizdiğim zaman bu bir yamuk şekli çıktı değil mi? Bir orta taban meselesi var aslında Thales'ten gösterebileceğimiz. Eğer burası iki A kadarsa burası ne kadar oluyordu? A kadar oluyordu. Tamam. Bak iki A ile A'nın tam ortası yani yarısı burayı verir değil mi? Orta tabandan. O zaman geldim üç A bölü iki eşittir dedim. dört dedim. Buradan A'nın cevabı ne geldi? sekiz bölü üç geldi. Bana altı A lazım. altı çarpı sekiz bölü üçten ne çıktı cevabım? on altı çıktı. Adana şıkkı. Dur. Dur hemen itiraz etme. Hocam ben yamuk nereden bileceğim falan filan, girme o muhabbetlere, anlatacağız. Ya senin istediğin yöntemden de çözerim ben bu soruyu. Yamuğun orta tabanıymış, oymuş, buymuş. Ben sadece çözüm göstermek anlamında gösterdim onu. İlk aklıma o geldi. Şimdi başka ne gelebilir aklımıza? Şimdi eşkenar üçgen olduğunu gösterdik mi? Hocam gösterdik. Tamam. Bak burası dört kadardı değil mi? Şimdi senle şuradaki kenara bir iki A birim kadar diyelim. Niye dediğimi birazdan anlayacaksın. Buraya da iki A dersen burası ne kadar olacak? dört A. Var mı problem? Yok. Çevre isterse çevre ne kadar? Dursun kenarda yirmi dört A. Altıgen değil mi bu sonuçta? Şimdi geldim. Şuradan bir doksan çektim. Hocam ne işime yaradı? Daha yeni buraya ben altmış bulmuştum ya. doksan iki A'yı gördüğünde şuradaki otuz neyi görür? Hocam A'yı görür. Aynı işlemi buraya uyguladığım zaman doksan neyi görüyor burada? iki A. O zaman otuz neyi görecek? Şurayı gösteriyorum bak, A değil mi? Bak şöyle yaklaşayım seninle. Burası A kadar. Burası ne kadar? Burası da A kadar. Aynı şekilde dört A'yı da geldim buraya taşıdım. dört A da burası. Şimdi izle. Burada toplam kaç tane A oluştu? A burada. A da burada. dört A da bur- burada. altı tane A'nın sonucu ne geldi? dört geldi. Ben neyi arıyordum soruya başlarken? yirmi dört A'yı. O zaman altı A dört ise dörtü dört ile çarpıyorum. yirmi dört A'yı buluyorum. Tekrardan cevabım farkındaysan on altı gelmiş oldu. İki farklı çözüm yaptık. Geçiyorum sekizinci soruma. sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi de altıgenden sonra ne geldi? Düzgün beşgen geldi. Düzgün beşgen çok özeldir gençler. Tüm köşegenleri birbirlerine eşit olan iki tane, bak iki tane ne vardır? Çokgen vardır. Bunlardan birisi karedir, diğeri düzgün beşgendir. Yani düzgün beşgenin kıymetini iyi bilin. ÖSYM bilmez, çok fazla sormaz ama siz bilin. Beşgen iyidir. Yarı yolda bırakmaz insanı. Şimdi düzgün beşgende burada bir tane doksan dereceyi gördüğüm zaman ben sana önce bir şey anlatmak istiyorum. Bir tane beşgen çizelim. Teknolojiden yararlanarak geldim, şu beşgeni aldım. Şöyle bir beşgen aldım. Senin için hazırlamıştım ben bunu. Şimdi bir beşgende eğer sen tepe noktasından şöyle bir dik inersen, ki daha önce gösterdiğimi eminim ama unuttum gösterip göstermediğimi, bir daha gösteriyorum. Burası doksan sa ne oluyordu? Burası açıortay oluyordu. Ve yetmez gibi bunlar da birbirlerine eşit oluyor. Dakiyi sağlıyordu aslında. Nereden göstermiştik bu dakiyi sağladığını? Şunu çekmiştik. Bunu da çekmiştik. Bunları çektikten sonra ne dedik? Bunlar köşegen. O zaman bir tane ikizkenarlık var. E doksanlık da varsa açıortay beraberinde gelecekti. E hepsi sağlanıyordu. Veya dışarıda uzatsan zaten bunu gösterebilirsin. Şimdi bunu gösterdiğimize göre sorumuzu alalım. Hocam soruda ne diyor? Bakalım. Diyor ki H D diyor, yani burası diyor iki K kadarken diyor A F diyor K kadarmış. Bak burası iki K iken kenarortay gereği burası ne kadar oluyordu? iki K. Aynı mantıktan Burası dört K ise buraya ne kadar kalması lazım? üç K. Tamamı dört K olacak. Hocam burası da kaleme hala alışamadım. Burası da ne kadar olacak? dört K. E açıortay bilgisini kullanalım madem. Açıortay bilgisi var. dört K'ya on iki düştüyse iç açıortay teoremi yapıyorum. Ne kadar? üç katı. Bunun üç katı ne kadar olacak? dokuz olacak. X'e de burada dokuz çok güzel yakıştı. Geçiyorum dokuzuncu soruma. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. sekizi andırıyor sanki. Daha yeni gösterdik sekizde. Burası doksan olduğu zaman ben buraya ne diyordum? Açıortay diyordum. Lazım olursa elli dört derece, elli dört derecemizi diyelim. Şurası otuz altı derece kadar geliyor. O zaman şu an buraya yetmiş iki derece derim. Neden hocam? üç yüz altmış bölü beş yaptım. yetmiş iki geldi. İç açının bir tanesi yüz sekiz dereceymiş. Burası otuz altı ise buraya yetmiş iki dememiz gerekir. He hocam yetmiş iki var, elli dört var. O zaman burası ne kadar olacak? Bak burası da elli dört derece olacak. Çok önemli bir bilgiydi bu ve soruyu bitirmiş olduk aslında. Neden? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olacak. Ne diyoruz her zaman geometride? Baka baka görmeye çalışma. Çözerken görürsün soruyu. Yani birden acaba nasıl çözeceğim, acaba nasıl çözeceğim? Bak ben bu soruyu ilk defa seninle çözerken gördüm. Ne yaptım? Çözerek başladım, bir yerde geldi soru. elli dört altıyı gördüğünde elli dört neyi görecek gençler? altıyı uzatmayalım. altı kere beşten otuzu yapıştıralım. Geçelim onuncu soruya. onuncu soruyla devam ediyoruz. A B C D'ye düzgün bir beşgen olduğundan bahsedilmiş. Çevre A K L kırk bir olduğuna göre düzgün beşgenin tüm köşegenlerin toplamı ne kadardır? Ben buraya bir otuz altı derece mi derim? Burası da otuz altı derece gelir. Şimdi bura niye otuz altı, bura niye otuz altı bak. Buradaki ikiz kenar gereği otuz altı otuz altı üçgeni geldi. Değil mi? Şurası da yüz sekiz derece. Aynı ikiz kenarın farklısı burada var. O zaman burası da otuz altı otuz altı geldi değil mi? Bunları göstermek istiyorum. Tamam. otuz altı otuz altı ise hocam burası yetmiş iki derece geldi. Aynı şeyleri buraya yaparsam burası otuz altı derece, burası otuz altı derece. O zaman şurası tekrardan yetmiş iki derece geldi. Şuraya da ben bir otuz altı derece mi diyeyim. Tamam. Bak şimdi sen de ben buraya A dersem burası ne kadar oluyor? A kadar oluyor. Aynı mantıktan yetmiş iki A'yı gördüğünde yetmiş iki A'yı görecek. O zaman buraya da A desem burası da tekrardan ne oldu? A kadar oldu. Geldim buraya da B kadar dedim. Neyi yakaladım? Çevre A K L denilen yer ne kadarmış? Hocam iki A artı B kadar. Onun da cevabı kırk birmiş. Hmm. Düzgün beşgenin tüm köşegenlerinin toplamı kaç tanedir? Şimdi düzgün beşgenin kaç tane köşegeni var ki? Bunu bulalım. Gençler tuttum buradan. Şu bir, şu iki. Kaç tane köşegen oluşturabildim sadece bu noktadan tutup? iki tane. Aslında bize formülümüz neydi? Hocam n eksi üçtü değil mi? N eksi üçtü. Bu neydi? Bu formül neye dayanıyordu? Bir köşesinden çizilebilen köşegen sayısıydı bu. İspatladık da bunu değil mi? Çokgen iç açılar toplamına kadar hepsini ispatladık. Birinci, ikinci videoda var onlar. Her neyse. Şimdi sadece B köşesinden n eksi üç tane ise A köşesinden var, E köşesinden var, D köşesinden var, C köşesinden var. Her köşe için yani çarpı n yapacağım mı bunu? Hocam yapacağız. Tamam. Ama sen burada B'den E'ye gitmenle E'den B'ye gitmen aynı şeyler olduğu için bunu bir de ne yapacağız? ikiye böleceğiz. Neyi ispatladım ben şu an? Neyi buldum? Toplam köşegen sayısı nasıl bulunuyormuş? Bu kadar basit. Tamam. beş yaz. iki çarpı beş çarpı bir bölü iki. Şunlar giderse toplam beş tane köşegen varmış. Bir köşegen kırk bir kadardı. Bak izle. Burası ne kadar? iki artı B kadar. Gördün mü? Bir köşegen kırk birmiş. E o zaman ben kırk bir ile beşi çarparsam iki yüz beş Adana şıkkında benim için cevap olacak. Geçiyorum on birinci soruma. on birinci soruyla devam ediyoruz. A B C D F düzgün bir sekizgen diyor. Hemen iç açıyı bir bulalım. üç yüz altmış bölü ne yaptık? sekiz dedik. kırk beş derece. O zaman iç açısı ne kadar? yüz otuz beş derece kadar geldi. Tamam. Şimdi diyor ki E K ne kadardır diyor. Ha, E K'ya gitmem lazım. Yani şuraya gitmem lazım. Buraya nasıl gidebiliriz? Şimdi ben şuradan bir doksan indirsem ama açı bilmiyorum değil mi şu an? Bak bir şey yapacağım. Şuradan bir doksan indirsem ben bu soruya giderim ya zaten. Ama doksan indiğim zaman ne olduğunu tam göremediğim için bak G ile E noktalarını birleştiriyorum. Hmm. Ondan sonra geldim E ile de C noktalarını birleştirdim. Bu bana neyi sağlayacak? Bak şurada ne çıktı? Bir tane ikizkenar üçgen çıktı değil mi? Yetmez gibi. Bak yetmez gibi. Şurası kaç derece? Hocam yirmi iki buçuk derece. Hmm. yirmi iki buçuk derece kaç tane kenar görmüş? Bir tane kenar. Buradaki açıya bakalım. Burada da bir çevre açı var. Kaç kenar gördü? İki kenar. Çokgenden gösterdik ya onu. yirmi iki buçuk tek kenarı görüyorsa iki kenarı gören bunun tam iki katıdır. O zaman burası kaç derece? Hocam kırk beş derece. Hatta şuraya bak, burada bir çevre açı var. Kaç tane gördü? bir, iki, üç, dört. kırk beşin de iki katını gördü. Dolayısıyla şurası kaç dereceymiş? doksan dereceymiş. Çok önemli bir bilgi bu. Daha önce anlatmıştık bunu. Ne dedik? Kaç tane kenarı görüyorsa ben bunları y'ye bölüyordum. Değil mi? Y'ye bölüyordum. üç yüz altmış sekize bölüyordum. Çevre açı gördüğü y'nin iki katına eşittir muhabbetinden buraya ilerleyebiliyordum. Ya da yirmi iki buçuk tek kenarı gördüyse kırk beş iki kenarı görür mantığına gidebilirim. Hocam o zaman burası da kırk beş derece. E bravo sana. Hmm. Şimdi E K'yı buldum ki ben. İkizkenar üçgen var. Tepeden dik indirdim. Dikten dik bile inmiş oldu da neyse. on yedi yedi daha yirmi dört. Yarısı on iki. O zaman burası beş değil mi? Burası tekrardan ne geldi? on iki. E farkındaysan on iki on iki muhteşem üçlü var burada. O zaman burası da on iki geldi. E beş var, on iki var. Buraya da tertemiz bir on üç yakışır. Ceyhan şıkkıyla on biri kapatmış olduk. Geçiyorum on ikinci soruma. on ikinci soruyla kapanış yapıyoruz galiba. Evet, son sorumuz A B C D düzgün bir sekizgen diyor. E daha yeni de yaptık da bir daha yapalım. üç yüz altmış bölü sekiz kırk beş derece. O zaman bir dış açı kırk beş dereceymiş. Hocam bunların köşegen olduklarından bahsediyor. Bir tane kare verilmiş. Ha tamam. Bak tüm çiftgenlerde bu köşegen buraya paraleldi değil mi? Aynen. O zaman ben buraya kırk beş derece mi atarsam burası kaç derece geldi? kırk beş derece. E karenin de bir köşegeni var. G D noktaları birleştirilmiş değil mi? O zaman burası ne kadar? kırk beş derece. Ha, o zaman şöyle bir paralelliğim var. Güzel. Aynı şekilde şurada da bir paralelliğim var değil mi? Gördün mü? kırk beş buraya taşınmış. Dolayısıyla burada bir tane paralel kenar geldi. A G iki birim kadarsa burası ne kadar oldu? iki birim. E soruyu bitirdik ki şu an. Burası iki ise burası iki. Karenin bir kenarı iki geldi. Dolayısıyla burası da iki. iki iki var. Buraya ne dedim? iki kök iki dedim. Şimdi şuraya odaklan. Bu gördüğüm sekizgenin bir tane kısa köşegeni değil mi?
Bir tane kısa köşegen. Ya aslında ortanca köşegen de diyebilirsin. Kısa köşegen şu olur. Hocam orta köşegen iki artı iki kök iki ise buradaki de orta köşegen. Dolayısıyla bunun da iki artı iki kök iki olması lazım. Dolayısıyla ben burada x'e ne diyeceğim? iki kök iki diyeceğim. Denizli işaretleyeceğim. Ondan sonra testi bitireceğim. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak.